Bir atasözü. Sakla samanı, gelir zamanı. Sakla samanı, gelir zamanı atasözünün Türk Dil Kurumu'na göre anlamı, bir şey çok değersiz görünse bile o kesinlikle atılmamalıdır. Tutumla, tasarrufla ilgili konularda sakla samanı, gelir zamanı atasözü hemen kullanılır. Zamanında yapılan şey zamanı gelince insanın işine yarar ve insan bundan en iyi şekilde yararlanır. Bugünden en önemli şeyleri saklayan kişiler yarın bunu kullanıp hayatlarını kolaylaştırabilir. Şu anda ihtiyacımız olmayan bir nesneye ileriki bir zamanda ihtiyaç duyabiliriz. Gereksiz görünen, işe yaramaz, değersiz kabul edilen en küçük şey günün birinde lazım olabilir. Bu sebeple önemsiz gördüğümüz şeyleri atıp elden çıkarmamalı, onları saklamalıyız.
En iyi videolarımızla ÇO Sanal Sınıf uygulamasında ve etkinlikburada.com'dayız. Ziyaret etmeyi ve indirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.